Biraz daha yüksek bir alana çıktım. Manastırın biraz daha hakim. Manastırın yapısını yukarıdan baktığımız zaman ne kadar mükemmel, ne kadar ince detaylara ve ciddi bir işçilikle iyi bir mimarinin ortaya çıktığını görebiliriz. Evet, buradan da sütunu görüyoruz. Bunlar da parçaları oluyor. Yuvarlak yuvarlak. Bunlar da manastırın çatısını destekleyen sütunlar. Böyle göğe doğru uzanıyordu. 8-10 metre. Ve üzerinde de Simon eli zincirli. Bununla ilgili 1936 tarihli bir İspanyol yapımı bir film var. 40 dakikalık bir film. Oradan Simon'un hayatını anlatıyor. Onu da ben tesadüfen YouTube'da görmüştüm. Kültür Bakanlığı ciddi bir çalışma buraya yaparsa turizme kazanır.